Merhabalar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim hocam yayınlarından çıkan beşinci sınıf Türkçe video ders notları kitabımız önünüzde. Defteriniz açık, kalem, silgi önünüzde ve konularımıza devam ediyoruz. Hangi başlıktayız? Paragraf başlığındayız. Paragrafta anlam. Peki hangi alt başlıktayız? Anlatım biçimlerinde. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, anlatım biçimi denildiğinde aklımıza dört madde gelecek. bir. Açıklama, iki. Tartışma, üç. Öyküleme, dört. Betimleme. Şimdi ilk olarak açıklamayla başlayacağım. Ben tabii sizin sayfanızda, e, kitabınızda tek sayfa olarak karşınızda duruyor. Ben sizin rahatça görebilmeniz için bunları büyütmelerini istedim arkadaşlarımızın ve o şekilde size sunuyorum. O yüzden sayfalar arasında gel git yapacağım, bilginiz olsun. İlk olarak açıklama anlatım biçiminden bahsedersek eğer, açıklama adı üstünde bilgilendirmek ve öğretmek amacıyla yazılan yazılarda kullanılan bir anlatım biçimi olduğunu söyleyebiliriz. Sade, anlaşılır bir dil kullanılır. Söz sanatlarına başvurulmaz. Nesnel bir yaklaşım vardır. Yani objektif, tarafsız bir yaklaşım vardır. Herkesce aynı bir şekilde anlaşılabilecek cümleler kullanılır. Yoruma kapalıdır bu anlamda. Ders kitaplarında, rehberlerin konuşmalarında ya da ansiklopedilerde bu anlatım biçimine yer verilir. Bu anlatım, anlatım biçimi tercih edilir arkadaşlar. Birazdan bununla ilgili de örneğimizi göreceğiz. Tartışma anlatım biçimi. Bir düşünceyi kanıtlamak, okura benimsetmek istendiğinde, benimsetilmek istendiğinde bu anlatım biçimi tercih edilir. Karşıt olunan en az bir tane düşünce vardır. Genellikle önce karşı olunan düşünceye yer verilir, ardından yazar kendi düşüncesini ortaya atar ve en başta karşı olduğu düşünceyle biraz dalga geçer. Belki bir ihtimaldir bu ama kesinlikle olan şey onu çürütmeye çalışmak isteyeceğidir. Onu tabii bunu yapmaya çalışırken çeşitli dayanaklara yer verir. Çeşitli belgelere yer verebilir, sayısal verilere vesaire. Tanık göstermeden yararlanır, tanımlamadan, karşılaştırmadan, örnekleme gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanabilir bunu gerçekleştirebilmek için. Dediğim gibi tartışma anlatım biçiminde en az iki zıt fikre yer verilir. Öyküleme anlatım biçimi. Öykü, hikaye nedir bildiğimiz için aslında öyküleme anlatım biçimini rahatlıkla tespit edebiliriz. Adı üstünde okurun zihninde hareketli bir görüntünün oluşmasını sağlamak amacıyla oluşturulan, kullanılan bir anlatım biçimidir. Öyküleme anlatım biçimini bir film şeridine benzetebiliriz. Nasıl bir film şeridinde hareketli görüntüler vardır, işte onu yakalayabiliriz. Görüntü kesinlikle hareketli olmalıdır. Bu nedenle öyküleyici anlatımda özellikle fiiller yani eylemler ön plandadır. Eylem cümleleri vardır karşımızda. Öyküleme anlatım biçiminde öyküde yer alan unsurlar yani kişi, yer, zaman gibi, olay örgüsü gibi unsurlar bulunmaktadır.
Ve son anlatım biçimimiz betimleme. Betimlemede bir görüntü sunulmaya çalışılır okura. Kelimelerle resim yapma sanatı olarak da tanımlanabilir. Zihinde canlandırılmak istenen görüntüler sözcükler aracılığıyla aktarılır. Sözcüklerle resim yapma sanatı olduğunu ifade etmiştim az önce de. Betimleme sırasında varlıkların, görüntülerin nitelikleri ortaya konulur. Bu nitelikler ortaya konmak istendiği için sıfatlara yani ön adlara çokça yer verilir. Roman, hikaye, röportaj gibi türlerde bu teknik, betimleme tekniği çokça kullanılmaktadır. Şimdi isterseniz bu dört anlatım biçimimizin örneklerine bakalım. İlk olarak ilk maddemizde bahsettiğimiz açıklama anlatım biçiminin örneği var. Karşımızda tabii ki burada Mehmet Emin Yurdakul yer almakta. Bu şairimizin, Anadolu şairimizin e, Türk şiirine kattıkları anlatılmakta. Türk şiirini Anadolu'ya ve Anadolu insanının acı gerçeklerine yöneltmiştir. Türkçülük akımını savunmuştur. Şiirlerinde milli konuları işlemiştir. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanan şair halk edebiyatından yararlanmıştır gibi şairimizin burada neyi sunuluyor arkadaşlar? Bilgisi sunuluyor. Şairle ilgili bilgiler aktarılmaktadır. Dolayısıyla düz cümleler yer almaktadır. Bilgi aktarımı amaçtır, hedeftir. Bir konuyu öğretmektir amaç. Dolayısıyla açıklama anlatım biçiminin kullanıldığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi de tartışma anlatım biçimi örneğimize bakalım. Sanatçıların toplumsal bazı görevleri olduğunu düşünenler var. Yani ben böyle düşünmüyorum diyor. Böyle düşünenler var diyor. Hatta sanatçıların da büyük bir çoğunluğu buna inanıyor. Şaşırdığını belli ediyor. Hafiften böyle bir alaysılama var. Eleştirmenler de bu yönde yazılar yazabiliyor. Devam etti, karşı olduğunu belirtmeye başladı yavaş yavaş. Bu görüşü bir türlü anlamıyorum diyerek tarafını ortaya tamamen net bir şekilde koyduğu yazarımız. Ve ardından kendi düşüncesini vermeye başlıyor. Sanat herhangi bir sınırlamaya gelmez. Sanatı sanatçının özgür alanı olarak değerlendirmek gerekir. Kısacası yazar herhangi bir konuda herhangi bir açıdan yazabilir yazısını diyerek de kendi düşüncesini savunmaya geçiyor. Ardından öyküleme anlatım biçimi var. Öykülemede demiştik ki eylemler yer alır daha çok. Koştu ile başlıyor. Daha ilk ifade, ilk sözcük bir eylem. Koştu. Bir sıra yaşlı dilenci kadının arasından geçti. Kadınların bezlerle sarılı suratlarında tek gözlerinden başka bir şey görünmüyordu. Bir zamanlar bununla alay ederdi. Sokak ıssızdı. Kovalev'in kafası öyle karmakarışıktı ki ne yapacağını, nereye karar, neye karar vereceğini bir türlü bilemiyordu. Gözleri fıldır fıldır köşe bucak efendiyi arıyordu gibi bir takım yargılar, eylemler sıra sıra aktarılmaya devam ediliyor. Dolayısıyla bu bizim için burada öyküleme anlatım biçimi vardır diyebilmemiz için yeterli bir kısımdır. Betimleme.
Toros Dağları'nın etekleri ta Akdeniz'den başlar. Kıyıları döven ak köpüklerden sonra doruklara doğru yavaş yavaş yükselir. Akdeniz'in üstünde daima top top ak bulutlar savrulur. Kıyılar dümdüz, cilalanmış gibi düz killi topraklardır. Killi toprak et gibidir. Bu kıyılar saatlerce içe kadar deniz kokar, tuz kokar şeklinde bir takım e, görüntüler bize sunulmaya çalışılmaktadır. Nereden? Tabii ki Toroslardan. Evet, bu nedenle betimleme olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz bu metnimizin içerisinde de. Arkadaşlar, evlatlarım, güzel çocuklarım, böylece anlatım biçimlerini de tamamlamış olduk birlikte. Şimdi son bir videomuz kaldı. Tabii ardından soru videomuz da olacak. Rahat olabilirsiniz. Sorularımızı da çözeceğiz. Etkinliğimizi de yapacağız. Hadi bakalım. Görüşmek üzere bir başka videoda. Kendinize iyi bakın.